Hareket.
Hareket. Nerede hareket orada bereket.
Ayakkabım niye batır? Yarın ben bununla işe gideceğim ya.
Aba bunlara niye bir şey demiyorsun sen ya?
Vallahi Erol ne diyeyim, gidelim diyeyim, ben eve gidelim.
Yanaştır ta dibine. Sıfır yanaştır. Sıfır sıfır ha.
Memuru görelim hadi.
Ne kadar dibine yanaşırsan
Nereye dökecek bu?
yarı da olsun da.
Bu nasıl şey lan?
Grup gibi Erol'un <laughs> arabası da.
Sen buraya gelesene.
Bak köye gelirken
Grup gibi.
Ben boşa mı? Kırmızı penyeyle mavi tane orada.
tamam yeter. Ha.
Vallahi oldu.
Anca ya abi. Gel. Güzel Hanım bir sen yap bir o yapsın sen.
Abi.
Bas gel bas gel.
Dur bir çekeyim çekeyim.
Hadi memur hadi.
Dedi ayakkabı.
Hadi. Kaç güzelim ayakkabın neyse olsun bakalım.
Ayakkabım mı?
Ben değil mi sen mavi erkek, kırmızı penye giyiyorsun yani.
Hatice'nin evine, Hatice'nin evine bir katkımız olsun.
Dökecek mi?
Allah bilmiyorum.
Kaldırıp mı dökecek? Erol arabasıyla mı alacağım?
Ben ah.
Yok bence dökecek gibi.
Burası. Böyle. Bak dayı da bırak hele dayı. Şöyle yapalım.
Yağmur. Yağmur. Ben de öyle dedim işte. Sen oraya ama Erol beton yetmez ki.
Ben onu bir bakayım bak. Bir daha diyeyim onu oluyor.
Yetmez o zaman.
Hı?
Kimin bu arabası?
Ramazan.
Ha, ama derin.
Abama gösterin sana, abam anlar.
Baba el arabasına bakar.
İnşaattan anlar, inşaattan.
Yeni sistem bu yeni.
Yeni sistem.
İçini, içini beton yaptınız ama.
Olmaz.
Bizim de araba.
Çıkar mı?
Tabii ki. Sıfır sıfır.
Varsa hemen yıkanırız bir şey olmaz.
Lütfen. Komşu komşunun külüne muhtaç Hediye Hanım.
He?
Bunu bir öğrenin halledeceğiz.
Ya öğrenecek de beton çıkmazsa adamın malına
Tamam.
Ama yukarıda ikisi de.
Malı da olabilir, canı da
şey yapıyor.
Aba sen anlam baksana, başa geç.
komşuluk ama. Canını da vereceğim komşuna.
İnşaattan.
Ya malı aldın gibi teslim edecek.
Tamam yıkarız, bir su tutarız.
Çekil lan.
Kaldır bakayım. Gel işi devirdir. Ha.
Ha.
Görüyor musun? Abi şu anda bir çalışkan Hatice var şuradan da böyle. Ya. Aba gel sen müteahhitsin aba. Çek hadi sen.
Olacak.
He, yarı doldur.
Al doldurayım ya.
Bas.
Ben de onu demiyorum ama sen
Nerede?
Grup gibi.
grup gibi.
Yorum bakayım kızlar siz.
Ha pirket mi koyacağım?
Göster hanım yorum bakayım. Gel okumu doldur götürür bak kepçeyi. Ha haberin olsun. Yardım edin Hatice teyzeme. Ya dibine sıfıra sıfır dayaş. O taşları gir.
Taşlar.
O çukura girdin gene çıkamayacak ya. Şöyle yap.
Güzelim ayakkabılar.
Dur dur elik dur.
İş ayakkabı.
Azar azar doldur azar.
Tamam tamam.
Ağır olmaz.
Abo ne var?
Şu hanım. Araban yönünde de.
Beni göndermez ver oğlum. Bu harcı olmuş ya.
Yeter mi?
Pek az kız.
Ne yeter, az daha doldur ya. Götüremem.
Pek az.
Az daha koy kız.
Yeter değil. Ağır kız. Çıkamam şimdi. Patenaj yapamam.
Yapmam yapmam, az daha koy. Koy koy.
Ağırdan mı? Bu yetecek mi buraya? Nasıl ağzına nasıl? Hadi yok.
Bırak böyle tutturur. Böyle atır bak.
Sana biz bir şey bilmek değil bize iş sahibi değil mesela. Sana ekmek yeme şöyle yapalım. Ha. Mehmet dur sen de.
Mehmet dur Mehmet o zaman o zaman tutmaz Mehmet.
Mehmet dur oğlum dur.
O zaman tutmaz oğlum.
Dur Mehmet, dur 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 dur.
O zaman tutmaz oğlum.
Tutar tutar bal.
Kenarlarını yap sen de.
Tamam.
Yeter mi ki benim?
Yer. Yer hele bir Mehmet. O zaman çok yüzü kaymaş olur.
Bir şey olmaz ya, ben de yapacağım.
Üstüne konan.
Benim de canım
Üstüne.
Hadi.
sıkıldı.
Hadi bakalım ne
Babacım.
Ay onu iyice sar.
Sen onu nerede buldun kız? Herif buraya ne? Buraya hava mıydı?
Ne havası bu, normal kıyafet gibi.
Normalde eski bir ayakkabı giyerim. Ama kara kız bu ne biliyor? Ne?
He.
Ona verip kayıp giderim dedim. He.
Yok oturulur.
Çay içip herhal. Bakacağım zannettim.
Kız bu hesapta yok.
Bak.
Kız öyle olmuş.
Ha.
Oraya halı çekeceğiz zaten.
Oraya havlu çekilecek.
Şimdi üstünü yapacak mı betonu?
Yarın niye bilmiyorum. Yarın olmaz dedi.
Havlu da mı siz çıkacağız?
Şurada dayının muhterem şurada kadın oturuyor.
He.
Onun kocasına değil diyor. İki, iki pirket koyacak. Öyle çok değil. Şu, şu kara kızın boyu kadar olsa yeter.
Doldur hadi.
Bir düdük çalmış.
Aman çalsın.
Az daha koysa.
Ha.
Kaldı, ağır olmuyor. Bak senin evinde çalışık Hatice.
Evet.
Pasta. Açılış.
Az doldur az daha.
Açılış kırmızı kurdele de yapacağım.
Doldur. Bir daha at tamam.
Çekilişte. Şey, ne yok çekiliş diyorum.
Bir daha at tamam.
Açılışa.
Açılış. Hayır.
Şeyden bağlayalım şu garajı. Kes.
Aramız oradan bir
Ee, oradan mı?
Garajın oraya bağlayacak.
Kırmızı kurdele.
Kırmızı kurdeleyle.
Yok.
Oraya gitsin bak. Bırak şunu.
Tamam babanın işi.
Ortaya da dayı.
Ha.
Tamam bırak.
Şöyle de başımı kaldıramam.
Mehmet dur la.
Al. Ben de bir şey yapacağım.